Selam arkadaşlar, kanalıma ve Bereketli Mutfağıma hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, kapatıyorum. Selam arkadaşlar, kanalıma ve Bereketli Mutfağıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok çok iyiyim. Allah'a çok şükür. Allah iyilikten, güzellikten, mutluluktan ayırmasın hiçbirimizi, değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. Şimdi Hatice ne yapıyor? Temizlikler oldu, misler gibi kokuyor her taraf, valla deterjan mis gibi her şey böyle var ya, Vernel, deterjan, e, çamaşır suyu kokuyor valla. Misler gibi yaptım ortamımı. Şu anda ne yapıyorum mutfağımda? Bulaşıklarımı makinemi boşalttım. Şu anda makineme bulaşık yerleştiriyorum arkadaşlar. Ondan sonra şu bulaşıklarımı yerleştiriyorum. Şu bir lavabonun üstü kaldı. Makarnam da oldu. Spagetti makarna yaptım. Şey, erişte yapacaktım. Ee, ondan sonra vazgeçtim. Spagetti istediler. Ee, ketçapla yiyeceğiz anne dediler. Tamam yavrum dedim. Siz nasıl isterseniz ben öyle yaparım dedim. Hemen öyle yaptım tabii ki ben de. Aman birilerinin şeyini arkadaşlar en kısa zamanda, aman ne bombalar gelecek ne bombalar. Kuyruklar dolandı birbirine. Arkadaşlar kuyruklar birbirine dolandı. Çok milleti ağzına alır da çok nay nay yaparsan işte nay nayın içine kendin düşersin böyle. Ya elimde yıkayacağım bıçakları. Sapları bozuluyor çünkü. Birkaç kere atmadım mı attım yani. Ama sapları bozuluyor. Elimde yıkadım. Aha tamam işte. Şimdi kurularım bunları yerine. Şöyle alayım onları. Bu da var ya baklayı yaktığımız tencere deyiverin size. Hiç vallahi deterjan kaynat demiş e, takipçimin biri. Dur geliyorum arkadaşlar. Dur. Takipçimin biri demiş ki deterjan kaynat Hatice içinde demiş. Biraz da çamaşır suyu koy demiş. Aynı uygulamayı yaptım. Bilmiyorum. Beraber bir daha deneyelim bakalım. Oo çıkıyor çıkıyor. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Atar mıyım? Çok seviyorum ben. Şimdi bu makineye de attım mı misler gibi yıka. İki kere iki ama üçüncüye oluyorum. Ben bunu haberiniz var mı?
Daha da buna net bir işlem daha yapılacak bakalım. Şu şekilde. Daha da var. Dibinde noktacıklar var. Güzel çıktı ama yanığı kalmadı. Bir şekilde temizleyeceğim onu. Atmam. Atar mıyım vallahi, zorla alıyorum zaten. Bir de yer, şey fırın ya, yerleri kalın, çok güzel. Şunları elimde yıkayıvereyim. Şunları kurulayayım. Makarnam oldu. Makarnamın içine soğuk su koyacağım. Bakayım bir de. Ha, iki dakika daha dursun bakın. Şimdi şunları da yıkayayım diyeceğim ama önce şuraya bir sildireyim. Şunu da makineye. Makinem iyi kötü yıkıyor arkadaşlar. Maşallah çok güzel yıkamış. İyi yıkayıp de, demeyeceğim çünkü nazar değiyor. <laughs> Hemen burasını bir sildireyim ilaçlı hem de. Bu da az kalmış. Çok memnunum bundan. Heh. Tamam. Şimdi ciğerim var. Onu çıkaracağım. Onu doğuracak, doğuracağız beraber. Ondan sonra kıyıklayacağım. Ondan sonra da bir de ciğer yapıyorum. Yanına yoğurt, karpuz, kavun çıkaracağım. Kavunu aldım. Bakalım daha ilk defa aldım kavunu. Şunları da yıkayayım. Mutfağı temizlemeyi çok severim. Niye? Kadınların ömrü mutfakta geçiyor. Bugün bir temizlik bir temizlik çok güzel oldu ha. Halıları kaldırmadan yaptım ama zaten temiz bir hafta olmuştu yapalı. Daha bir on gün olmadı ya. Ondan sonra bak su geçti bu yana. Ha. Gelelim gidelim de oldu. Kahvemizi de içtik. Dibek kahvemizi de içtik. Dibek kahvesi, dibek kahvesi. Milletin içine dert olan dibek kahvesi. Onu da içtik. Ondan da mahrum kalmadık. Ama İyi kötü böyle temizliğimizi yaptık yine. Her gün yapıyorum vallahi zaten elimden hiç bırakmıyorum desen yeri var. Yavrum bu kolayı istersen koyabilirsin dolaba. Mutfağım çok dar arkadaşlar. Vallahi tepeye tükeye her şey tarafa düne diyorum onları. Şöyle kavun aldım arkadaşlar. Bakalım tadına bakacağız. Ben size söylerim. Daha ilk defa aldık şöyle küçücük bir şey. yirmi beş. Kaç paraya aldım bunu? otuz liraya aldım tabii. Ne yirmi beşi? yirmi beşe başka şey almıştım. Erik aldım yirmi beş liraya. Tamam, masanın üstünü bir daha sildirdim. Buranın temizliği bitti. Şunu. Ne oldu Çiko? Köpeğimin sahibi geldi. Öbür videoda görürsünüz. Onunla beraber kahve içtik. Deterjanlarımı da ben aşağı koyuyorum da şu anda şey yapmadım. Alayım yine de. İşim yok çünkü şu anda. Bitti işim. Yerini sildireyim. Bugün bir gezmeye çıkayım diyorum ama yarın yine çıkmam gerekiyor. İşte o arkadaşımın Arzu'nun kızının doğum günü var. Bir şeyler hazırlayıp götüreceğim giderken sürpriz olsun. Ecrin'imi sevindireceğim yani. Çocuk sevindirmek çok sevap. Özellikle Çiko'yu da istedi. Onu da götüreceğim. Tamam. Her gün elimden geçiririm böyle. Hah. El izi bilmem ne oluyor diye. Ama dip bucakta girmem de gereken yerler var bakalım. Olsun. Hemen makarnamı alayım şöyle şu tarafa alacağım. Süzülecek çünkü. Tereyağından karışımı yapacağım onu şimdi böyle. Soğuk su koyuyorum şu anda.
Tamam, bir beş dakika on dakikada böyle dursun. Hemen süzeceğim şimdi. Kapatıyorum altını. Altını kapattım. Makarnamı şöyle bir karıştırsana Hatice bu. Karıştırdım da. Ha, yeter bize. Ağzını kapattım. Şimdi tavamı getir Hatice. Becerikli tavamı getir. Ay. Hep bugün ben koştur iş yaptım. Koştur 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 işler yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Yanına ne yapacağım arkadaşlar? Söğüş domates yapacağım. Soğanla bunu kavuracağım. Yanına da söğüş domatesi böyle zeytinyağlı, çok canım istedi onu. Onu yapacağım. So, şu soğan yeter bize. Bir beş dakika sonra şunları doğrayalım. Kavuralım beraber. Hadi bakalım. Ben de biraz markete gittim geldim. Ay dur bir yavrum dur. Şeyim yoktu, yumurtamız yoktu arkadaşlar. Sabah bitirmiştik. beş altıda salatalık koydurdum. Kola aldım, işte ekmek aldım. Derken geldim. Ben gelesiye kadar ona diyeceğim ya, oğlum ciğeri kavurmuş bile. Ben koyduydum hani. Kısayım oğlum altını dedim hani. Yok anne dedi, ben yaparım dedi. Yapmış sağ olsun. Şu yumurtaları da şimdi burada dursun ya. Bana zararı yok şu anda. Dursun. Şu makarnamı süzeceğim şimdi. Tamam. Makarnayı süzdüm. Bunun altında bir açayım, biraz da ısınıversin. Zeytinyağlı bir çevirivereceğim onu hemen. Şöyle arkadaşlar. Bunun için aslında tereyağı koyacaktım, ben unuttum. Ciğerin içine tereyağı koyacaktım, unuttum arkadaşlar. Şimdi şu şekilde koyuvereceğim. Şundan keseyim. Şöyle. Çok güzel tat veriyor ette, ciğerde tereyağı.
Soğanlar da çok güzel lezzet veriyor. İçine soğan da koydum. Ciğer, tavuk ciğeri. Çok seviyoruz biz. Hem de hesaplı. Bak nereye de gitti bak şimdi. Oh, yağ da eridi. Şimdi şuna da bir ayrıyetten kaşık şey yaptım. Zeytinyağına bir çevireceğim yani bunu. Bunu da azıcık tuz ekledim. Mis gibi tereyağı kokusu geldi. Yemin olsun size. Harika bir tereyağı kokusu geldi. Çok güzel haberler var arkadaşlar. Çok böyle var ya, biri birini yemişler vallahi billahi. Beni arayan oldu. Biri birini yemişler ya. Allah'ım beter etsin onları. Benim hakkımda nasıl kelime yaptı, nasıl yalan söyledi o TikTok. Allah'ım da onu böyle beter etsin her şekilde. İnsan sadece ondan bundan sınanmaz yani. Benim hakkımda konuşanlar Rabbim var ya beter etsin, beter. Beni her şekilde şeye soktular yani. Her şeyi söylediler, onu diyeceğim. Söylesinler. Allah da onlara var ya nasıl bilirse öyle yapsın. Hiçbir şey demeyeceğim ben. Rabbim bilir işini. Rabbim bilir işini. Ya Şamil'im. Uyuma evde. Yemek yiyorum. Ha? Ne oldu oğlum? Şifreyi değiştirme diyor abi. Söğüş yapacağım hemen.
Şöyle söğüş yaptım sadece. Hemen bunu koyuyorum. Ciğerimi de bir çevireyim şöyle. Harika oldu. Kapattım ciğerin altını. Hemen onu da şöyle şu şekilde aldım elime. <laughs> Koyuyorum, herkes tabağına mı alacak artık, oradan da yiyebilirler. Makarnamı söndürüyorum. Yesinler birbirlerini, yesinler. Bu kadar diyorum. Ya çok güzel haberler var birkaç gün sonra, bekleyin. Yanına böyle şimdi koyuyorum arkadaşlar. Herkes yanına da şeylerini alır. Şu şekilde yoğurt da çıkarayım. Şamil makarnayı çok seviyor. Ona fazla koyayım, bir daha kalkıp durmasın. Yer yani. Yelda'ya da öyle. Yelda'ya yeter bu. Tamam, şimdi yoğurt. Yoğurdumu çıkaracağım. Şöyle çevireyim sizi. İkisi de verdi, beddua ettiler. Evet, dua ettiler. Rabbim herkesi deniyor tek tek. O da bana, öbürkü de bana yine ben akşam geçmiş olsun diledim yani. Ama hakikaten yani e, hiç şey affetmiyorum onları o konuda. Kocasına beni, beni arattırıp da bana bir sürü küfür ettirdi. Hepsi kendi başlarına dönecek işte böyle. Bunlar deneme tahtası. İnsan, kimse kendini büyük görmesin. Kimsenin burnu tepede olmasın. Herkes yerinde dursun. Şimdi şu anda da Semiha ablaya da öyle. Neler saydırıyor, neler saydırıyor. Yazıklar olsun size. Hepinize. Ha. Ne oldu şimdi bak. Kendi derdinden Semiha'yı beni unuttun. Ya TikTok insanoğlu budur işte. Çok iyi oldu. Pek iyi oldu. Yoğurdum az kalmış ama yeter bize. Tabaklarımızı alırız şimdi buradan. Ee, şu şekilde hiç tabağa falan koymuyorum. İçine bir kaşık koyarım onu. Biz tabaklarımızı oradan alıveririz yani.
Ay yemeğimi yiyip şöyle bacaklarımı uzatacağım. Dün ben şeye bakamadım arkadaşlar. Ee, üç kız kardeşe bakamadım. Çayımı da demleyeceğim. Kahvemi de yapacağım. Oh oturacağım. İşlerimi de bitirdim bugün tertemiz. İ- İkinci video bu size. Önce temizlik videosu yaptım. İkinci video yemek videosu yaptım. İki tane bomba gibi size şey çıkardım. <laughs> Ee, söyleyiver. Ee, video çıkardım yani, anlayın. Ekmeklerimiz nerede? Burada. Çocuklar, çocuklar. Acıktık çocuklar, hadi bakalım. Heh, ekmeklerimiz de burada. Kavunu kesecektik. Sahi unuttuk ya bu. Birer dilim kavun kesecektik. Dur. Vallahi mis gibi kokuyor. Karpuz da var dolapta da. Soğuk şimdi çıkarmadım onu. Yumurtaları arkadaşlar biraz daha koyacağım. Şunu şöyle yapayım da. Benim çocuklarım böyle yemeği daha çok seviyor. Ben tadı vereceğim şimdi size bakalım. Küçücük küçücük çekirdekleri de. Ha, yeni şey oldu ya ondan. Yine ben bunun yanına karpuz da koyayım. Bir dilim daha koyayım bakalım belki yerler. Hmm, bal bal. Ne bu? Bal. Arkadaşlar bal. Yemin olsun bal. Aa, ben hiç tahmin etmemiştim öyle olacağını. Hı, karpuz da koydum. İsteyen karpuz yer, isteyen bu ama bu soğuk biraz ya, neyse bakalım. İdare ederiz. Şöyle kırıklarını da koyayım. Çok doğramayayım, zebil olmasın. Hemen bunu dolaba koyayım. Hayır, in aşağı. İn aşağı, in. İn. Hı.
Hayır bak çık. İn aşağı, ben sana koyacağım. İn, in oğlum. İn oğlum. Öyle olur mu? Çok ayıp. Şeye çıkıyor, masaya çıkmaya çalışıyor. Sakın sakın akıllı ol. Akıllı olursan sana mama vereceğim. Tamam mı Çiko? Akıllı ol bebeğim. Akıllı ol. Hayır. Öyle yapmadın mı? İstediğini yapıyor. Şöyle kavunun karpuzumu da doğradım. Bir yanına kavun, bir yanına karpuz, onu da koyayım. Kolamız da var. Bardak çıkarayım. Tamam. Karnımızı doyuralım şimdi. Çoluğu çocuğu. Çocuklar hadi yemeğe. Haydi çocuklar yemeğe. <laughs> Acıkanlar gelsin bakalım. Karnı çok acıkan. Ben çok acıktım valla. Ben çok acıktım. Vallahi ciğer, şey, ciğeri de şeyinden koydum. Çorba falan da yapayım dedim, yeter dediler. Ya yetiyor zaten de. Çoğunluk gerek yok. Önden çorba kışın çok seviyorum da. Şimdi havalar da biraz ısındı gibi ya. Neyse artık. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim mi? Ederim tabii ki. Yemeklerimizi yaptık. Bugün temizliklerimizi yaptık. Herkes yaptığını çekecek arkadaşlar. Semiha anam bizi, Semiha ablanam bizi böyle lastik gibi uzatmaya çalıştılar. Durup durup da millet de bana iki de bir e, Semiha anam sen şöyle yapma. Ya bir ay aradan beş ay geçmiş. Biz iyi olmuşuk. Millet neyin pazarlığını yapmaya çalışıyor onu da anlamıyorum ya. Ne inceleyip duruyorsunuz? Bu kadar içinize koyan ne? Arada benim kan düşmanlığım yok ki. Ondan sonra iyiyiz biz böyle yani. Ben onun yorumlarına da gitmemişim diyor. Bilmem. Ya dün Sevim'i ben denemek için girdim arkadaşlar, Sevim ablayı. Beni engellemişler. Ona birine orada canlısını engelletmiş beni. Yani aynı o da böyle hadi neyse. Alem yerinde sağ olsun. İster engellesin, ister açmış şimdi, açmış. Açsa da açmasa da bitti yani. Beni o zaman engelletmeyecekti. Bitti. Yani bilmiyorum. Ben insan gibi gidiyorum, insan gibi millete yazıyorum. Mesela önceden yine bu kavgaları oldu Semiha ablana. İkisinin e, arada ben kaldım. Yine kimseyle küs olmak istemiyorum diyerekten ne Semiha ablana ne Sevim'le ne onlar. Onlar çok eski dost. Yine iyi olurlar. Mesela o Nilcan'la şeyle onlar çok eski, yani çok güzel günler geçirdiler. Yine iyi olabilirler. Bilemeyiz yani. Ben kimseyle kötü olmak istemiyorum yani. Kimseye yan, yan, yan tutmuyorum. Ha Semiha ablanın çok faydası oldu şu anda bana, kazancıma. Niye? Çünkü kadın bir sürü abonelerden gönderdi. Allah razı olsun yerden göğe kadar. Allah daha çok versin. Yani hepimiz bir kazanalım, hepimiz bir gidelim, hepimiz bir büyüyelim yani. Ne var bunda?
Yani çok şükür, Allah'ıma şükürler olsun. Çoluğuma çocuğuma bir ekmek alacak kadar, bir pazar düzecek kadar, bir yine market düzecek kadar, özendiğini alacak kadar kazanıyorum. Binlerce şükür olsun. Binlerce şükürler olsun Rabbime. Allah'ım büyük ya. Herkes kazansın. Ben kimseyi kıskanmam. Kimseye işte daha ben destek olmaya çalışırım herkese. Elimden geldiği kadar gitmeye çalışıyorum. Ama millet öyle yapmıyor. Birini gördüm birini bırakıveriyor. Millet bu olmuş artık. Ha nerede yağlı kuyruk o tarafa dönüveriyor millet. Semiha abla da bu zamana kadar iyiydi. Niye böyle yaptı onu anlamadım ben yani. Ben bak yine Sema, Semiha ablanın iyi olsam da e, şey olsam da yine ben onu onlar küs olsa da şey yarın bir gün yine barışırlar, belli olmaz ki. Onlar eski dost, onlar içini dışını birbirini bilen insan onlar. Yani kimse kimseye şey yapmasın. Yani güvenmesin yani. Ben böyle diyorum ama millet de yanlış anlıyor. Anlamayın arkadaşlar. Ben mesela diyeyim ki Nilcan ablaya niye gidiyor? Nilcan'la niye görüşüyorsun? Ya ben Nilcan'dan alıp veremedim. Var mı benim? Yok. Yok yani. Yani kadının bana zararı var mı? Yine yok. Yani ne kimseden fayda ne zarar istemiyorum zaten. Yani sağ olsun yani insan değil. Ben sayfasına vardım da daha o zaman Semiha ablayla konuşmuyorduk. Vardım da mesela. Kadın bana çok güzel davrandı. E ben kadına yani ondan küsüm, ondan barışım, ondan küseyim, ondan öyle bir şey olur mu ya? Hepimiz YouTube arkadaşıyız ya. Herkes birini böyle şey yapmasını çok seviyor yani. Böyle hemen dışlamasını çok seviyorlar. Aman ne derse desinler ya tın. Benim için tın. Öyle diyorum artık. Tın diyorum. Yani yapan yaptıklarını da çekiyor zaten herkes. Allah beter etsin öyle kötülük düşürenleri. Vallahi öyle yani. Kötülük düşünenleri beter etsin Rabbim. Yine de Hatice sen niye geçiriyorsun onda bunda diyorsunuz ama yani duydukların oluyor, şeyin oluyor. Ufacık da olsa geçmesi gereken bir şeyler. Neyse artık ben yani burada tabii ki bir şeyler cevabını vereceğim. Tabii ki bir şeyleri eleştiri yapanları konuşacağım. Yani var bunlarda. Bunlar olması gereken bir şey. Kimseye ilenmiyorum, kimseye kötü demiyorum, kimseye şusun busun demiyorum. Herkes yaptığını çekecek diyorum. Yapacak bir şey yok. Bu dünyada çekiyorsun yani. Durmadan sen yırtın yani. Yapacak bir şey yok. Herkes işine gaydına baksın. Her, şey, her tarafta güzellik olsun. Kimseyle uğraşmada derdim yok. Öyle diyorum arkadaşlar. Seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Biz karnımızı doyuralım. Yine soğuyacak şeyimiz. Hadi hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bizimle kalın. Canlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi. üç dört kişiden ayrı haricini. Semine ablayı da seviyorum. Onu da seviyorum. Bunu da seviyorum. Onu da seviyorum. <laughs> Herkes seviyorum ben. Ama üç kişiden harici hiç kimse onları sevmiyorum. Onlar çok iftira attı bana. Çok iftira attı. Vallahi. Allah çıkarır. Bilir işini. Hadi hoşça kalın.